bin dokuz yüz seksen yedide kurulan ve perakende hazır giyim sektöründe faaliyet gösteren şirketimiz, Türkiye genelinde doksan ikisi kendi mağazası olmak üzere toplam iki yüz altmış iki satış noktasında müşteriye hizmet veriyor. Global pazarda büyüme hedefleyen Collezionve şu anda on sekiz ülkedeki elli satış noktasından oluşan satış ağını önümüzdeki yıllarda daha da büyütmeyi planlıyor. I T anlamında şirket geneline baktığımızda mağazalarda dahil olmak üzere altı yüze yakın kullanıcımız var. Collezione'nin bir E R P projesinden en büyük beklentilerinden biraz bahsetmek istiyorum. Perakende sektörü çok hızlı gelişen ve dinamik bir sektör olduğu için kullanılan iş uygulamalarının da gerçekten esnek ve hızlı şekilde geliştirilebiliyor olması çok önemli. Bu anlamda ciddi sıkıntı yaşıyor olmamız bizi yeni bir çözüm arayışına yöneltti. Projenin başlamasını tetikleyen diğer bir önemli neden ise sağlam bir veri altyapısına olan ihtiyaçtı. Taktiksel ve stratejik düzeyde hızlı ve doğru kararlar alabilmemiz için milyonlarca kayıttan oluşan veriyi kısa süre içerisinde anlamlı bilgiye dönüştürebiliyor olmamız gerekiyordu. Kararları alırken değerlendirdiğimiz raporlara tam manasıyla güvenemiyorduk. Çünkü hızlı büyüme nedeniyle veri altyapısında ciddi bir kirlilik oluşmuştu. Yaşadığımız sıkıntılardan biri de tüm raporların operasyonel katman üzerinde bireysel bazda yapılmasıydı. Bu yapı hem zaman kaybına sebep oluyor hem de farklı filtreleme ve bakış açılarından dolayı birimler arasında veri uyuşmazlığına neden oluyordu. Kullanıcının iş zekası üzerinden özetlenmiş hazır veriye ulaşımını ancak sağlam bir E R P altyapısı ile sağlayabileceğimizi düşündük. İş kurallarına göre süreci işletme ve birimler arasında süreç entegrasyonu sağlamada zorluk yaşıyorduk. Süreci içinde kurgulayabileceğimiz organizasyon şemasıyla birebir ilişki içerisinde olan bir E R P altyapısının bu sıkıntıyı minimize edebileceğine inandık. Doğru zamanda doğru ürünü, doğru fiyatlarla doğru müşteriye, doğru yerde sunamıyor olmamız verimliliğimizi ve karlılığımızı önemli oranda etkiliyordu. Global markalar gibi perakende planlama yapabilmemiz için tam anlamıyla bu yapıyı destekleyen bir perakende bilgi sistemi inşa etmeliydik. Daha etkin planlamayla doğru strateji oluşturmak için yeni bilgi sistemleri altyapısını geçmeye karar verdik.
Şirketimizde belirli aralıklarla aslında E R P projesi hep gündeme gelmişti. Fakat özellikle proje başlamadan önceki bir yıl içerisinde bu arayışımızı iyice yoğunlaştırdık. Daha detaylı ve analitik bir bakış açısıyla hem çözümleri hem de çözüm ortaklarını mercek altına aldık. Sayısı onu bulan yerli yabancı E R P çözümleriyle uzun soluklu bir görüşme trafiği yaşadık. Uzun görüşmeler sonucunda dört çözümden oluşan kısa listeyi oluşturduk.
Global pazarda büyümeyi hedefleyen şirketimiz, uluslararası iş ortaklarına kolay adapte olabileceği, best practice süreçleri de beraberinde getiren global çözümlere değerlendirme sürecinde özel yer verdi. Seçim süreci sırasında Microsoft'un dünya genelinde retail sektörünü stratejik sektör olarak lanse etmesi ve bu sektöre olan ilgisi bizi Microsoft'a yaklaştırdı. İncelediğimiz çözümler arasında Dynamics A X, esnek altyapısı ile öne çıktı. Arayüzünün sadeliği ve diğerlerine nazaran sağladığı kullanım kolaylıkları onu değerlendirmelerimizde farklı kıldı. Microsoft geliştirme ortamına alışmış yazılım ekiplerine kolay alışabilecekleri bir platform sunuyor olması tercihimizi önemli oranda etkiledi diyebilirim. Son kullanıcıların sürekli kullandıkları Microsoft Office çözümlerine benzeyen arayüz standartları da rakiplerinden onu farklı kılıyordu. Dünya genelinde yapılmış E R P projelerine baktığımızda üründen daha fazla projenin öne çıktığını görmekteyiz. Doğru bir çözüm ortağı ve deneyimli bir danışman kadrosu ile yola çıkılmadığında çok ciddi sıkıntılarla karşılaşabiliyorsunuz. Collezionve olarak bu açıdan Dynamics çözüm ortaklarını değerlendirdik. Dynamics Axapta üzerinde perakende proje deneyimi bulunan Axis'i seçerek bu anlamdaki riskimizi minimize edebileceğimizi düşündük.
İş zekası, barkod otomasyonu gibi tüm ek uygulamaları ile yaklaşık iki yıl süren E R P projesi bizim için sadece bir bilişim yatırımı değildi. Tüm bölümlerdeki arkadaşlarımız ciddi bir emek ortaya koydular ve şirketimize önemli kazanımlar sağladılar. Bu zorlu sürecin sonunda elde ettiğimiz kazanımlardan bahsetmek gerekirse eğer bunları şöyle sıralayabilirim. Envanterimizi yöneten karar vericilerin kural bazlı algoritmalar oluşturarak envanterlerini daha etkin şekilde yönetebilmelerini sağladık. Geliştirdiğimiz otomatik replenishment sistemi ile mağazalara ürün tamamlama kararlarının sistem tarafından alınmasını sağladık. Böylece hem çok daha doğru ürün yönetimini sağladık hem de ciddi anlamda zaman ve kaynak tasarrufunda bulunmuş olduk. İş süreçlerini disipline etme ve süreçleri iyileştirme anlamında Dynamics A X şirketimize çok ciddi katkıda bulundu. Şirketimiz sağlam bir bilişim altyapısı ile ürününü, süreçlerini ve sunduğu hizmetleri daha etkin yönetebilme imkanına kavuştu. İşi olabildiğince standartize ederek kişiye bağımlılığı belirli oranda minimize edebildik. Kullanıcılara, özellikle karar vericilere daha rahat analizler yapabilme imkanı sağladı. Şirket genelinde raporlama ciddi iş gücü gerektiriyordu. Bunda önemli oranda tasarruf sağladı. Sunduğu geliştirme ortamında müşteri olarak iş uygulamalarını kendi kaynaklarımızla geliştirebilme esnekliğini getirdi. Böylelikle aslında dağınık yapıdaki tüm iş uygulamalarımızı tek bir çatı altında toplama imkanını da elde etmiş olduk.
Microsoft'un E R P pazarına girdiği iki bin üç yılından beri Axis olarak hem E R P hem de diğer Microsoft teknolojileri konusunda hizmet veriyoruz. E R P alanında en iddialı olduğumuz sektörlerden biri de perakende. Bugüne dek yirmiden fazla marka için Axapta, yani Dynamics A X, E R P ve iş zekası çalışması gerçekleştirdik. Türkiye'de perakende dendiğinde yaygınlığı, özellikle genç kesime sunduğu geniş koleksiyonu ve müşteri trendlerine hızlı adaptasyonu ile ilk aklına gelen markalardan biri de Collezionve. Bu projede uzman kadromuzda hem E R P, hem iş zekası hem de ev terminalleri gibi çevresel tüm konularda Collezionve ile birlikte çok güzel ve başarılı bir projeye imza attık. Bu projenin başarısında en önemli etkenler şunlardı. Kullandığımız Axapta, yani Dynamics A X platformu, fonksiyonel zenginliği ve esnekliğiyle üstünlüğünü gösterdi. İnanılmaz bir üst yönetim desteği aldık. Yönetim her konuda bizi destekledi ve değişimin öncüsü, lokomotifi olma durumunu başarıyla gerçekleştirdi. Hem Axis hem de Collezionve tarafında özverili ve çalışkan bir ekibe sahiptik. Kısacası doğru ürün, doğru ekip ve doğru yönetimle başarıya ulaştık.